Oh, wow.
Dostlarım, Will Smith'le ilgili analizde bayağı <laughs> yükselenler olmuş. İlginç yani. Keşke her konuda bu kadar böyle hassas olsak. Şimdi Will Smith'i sevebiliriz yani. Sevenler olabilir. İyi filmleri de var mesela. Benim de sevdiğim oğluyla oynadığı bir film var. Hakikaten güzel film. Öyle bakmayalım yani. Fanatik bir şekilde bakmayalım. Benim sevdiğim biri, o yüzden ona bir şey söyleyemeyiz falan. Adı üstünde bu bir analiz. Ama ben size şöyle bir şey de söyleyeyim. O analizin, o yaptığım videonun içerisinde paylaşmadığım iki tane daha şey paylaşayım mı? Bunlar biraz böyle Sherlock Holmes bakışıyla bakabileceğimiz şeyler. Birincisi şu, şimdi karşımızdaki kişi Oscar almış çok iyi bir oyuncu, tamam mı? Dolayısıyla yani birine vuracağı zaman falan bunu çok estetik bir şekilde yapabilir. Ama şöyle bir şey söyleyelim. Will Smith dediğimiz kişi böyle iri yarı, yani güçlü kuvvetli bir adam. Ufak tefek minyon birisi değil. Dolayısıyla böyle birisi birine vurduğunda, karşısındaki kişiye Rock'a vurduğunda, Chris Rock'a vurduğunda Chris Rock'ın bayağı bir sendelemesi gerekir değil mi? Yani bunu hani deneyin demiyorum ama birinden böyle bir tokat yiyen, yumruk yiyen, okuldan falan hatırlayalım yani. Varsa aranızda vurduğu anda o kadar böyle sert bir şekilde vurduğunda karşıdaki kişi bir dağılır yani. Dağıldıktan sonra ne olur? Biz genelde bu kadar sert bir vuruşta şöyle bir yüzümüzü tutarız değil mi? Yani bir yani benim mesela ortaokulda bir öğretmenim vardı. Bana böyle çok sert vurmuştu. Çenem çıktı zannettim ya. Böyle hani hemen bir yokluyorsun. Farkında olmadan yani içgüdüsel olarak hemen bir tepki gösterirsin. Şöyle bir yoklarsın kendini değil mi? Chris Rock'a bakıyorsunuz. Bu kadar sert vuruşta şöyle oluyor. Bir böyle toparlıyor geri ve tekrar hemen devam ediyor. Bu, bu vuruş tarzı öyle kolaylıkla toparlayabileceğim bir tarz değil. Bu bir. İkincisi asıl önemli olan. Sevgili dostlar, şimdi ne yaptı? Tokat vuruyor değil mi? Yumruk değil gibi. Daha çok böyle tokat gibi. Çok da estetik. Ceket uçuşuyor, böyle vuruyor falan. Bir şey sorabilir miyim? Yani siz bir deri var burada. O deriyle birinin yüzüne vuruyorsunuz. Yani başka bir deriye vuruyorsunuz. Hocam bir deri bir deriye çarptığı zaman nasıl bir ses çıkar? Bak, bak şu kadarcık bir şiddette bile ne çıkıyor? Hadi şöyle yapayım. Ne çıkıyor? Dinleyin. Ne var böyle? Vuf. Yani bir böyle efekt var gibi değil mi? Ne olabilir biliyor musunuz? Tam olarak vurmamış olabilir. Şuna benzer bir şey yapmış olabilir bak. Yani şöyle bir hareket yapmış olabilir. Tam arkası da dönük olduğu için çok net bir şekilde görünmüyor ama çok hızlı. Çünkü filmlerinde çok fazla aksiyon sahneleri olan ve bu tip tepkilere çok alışmış biri olarak çıkan ses ne? Daha böyle böyle bir şey çıkıyor. Ama ne çıkması lazım normalde? Böyle bir şey çıkması gerekiyor. Tahrik edildi mi? Belki biraz edilmiş olabilir. Öyle görünüyor olabilir. En sonunda Denzel Washington şöyle bir cümle kurdu Will Smith'i motive etmek için veya sakin ol demek için.
Denzel said to me a few minutes ago, he said, at your highest moment, be careful, that's when the devil comes for you.
Will dedi sakin ol dedi. Şeytan dedi en yüksekteyken gelir dedi. En yüksekteyken. Oradaki şeytandan kastettiği şey ne olabilir acaba? Chris Rock mı yoksa marketing mi? Bunun cevabını da size bırakıyorum sevgili dostlar.